Boksla ilgili bilmesi gereken her şeyi biliyorsun. Bu yüzden yeniden aynı yoldan gitmenin bir anlamı yok. Bu adamı yenmek için hıza ihtiyacım var. Buna sahip değilsin. Ve dizlerin darbelere dayanamaz. Bu yüzden koşmak da söz konusu değil. Ve boynunda artritin var. Eklemlerinin çoğunda kireçlenme var. Bu yüzden fazla idman da yapamazsın.
Bu sorun bende de var.
Bu yüzden odaklanacağımız şey bildiğimiz eski moda kaba güç saldırısı olacak. Beygir gücü, dayanıklı, dökme demir, şahmerdan, yumrukların canını öyle yakmalı ki atalarının tüm kemikleri sızlamalı. Ona attığın her yumrukta ekspres treni öpüyormuş gibi hissetmesi gerek, tamam mı? Evet. Hadi biraz can yakıcı bomba yığmaya başlayalım. Çok iyi, devam et, devam et. Devam, devam. İşte böyle, hadi. Hadi devam, devam et. Başaracaksın hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi. Güçleniyorsun.
Evet.